Her bir bebek doğduğunda onunla birlikte yeni bir anne de doğar. Bebeği için en iyisini arayan anneler hem bu değişime adapte olmaya çalışır hem de raflardaki ürün çeşitliliği ve karmaşasından dolayı bebeklerindeki bu hızlı gelişime cevap olacak ürünü ayırt etmekte zorlanır. Bu içgörüyle Türkiye'nin öncü bebek markası Uni Baby olarak bebeklerin gelişim evrelerini 0-6 ay yeni doğan evresi, 6-12 ay hassas dokunuş evresi, 12-24 ay ilk adım evresi ve 24 artı ay aktif evre olarak belirledik ve ürünlerimizi yeniledik. Evrelere özel ürettiğimiz ıslak mendil, şampuan ve deterjan ürünlerimizi doğru evre hedef kitlesine göstermek istiyorduk. Fakat bu kreatifleri her evreye ve her ürüne göre hazırlamak bize zaman ve bütçe anlamında büyük bir yük demekti. Bu sorunu çözmek için binlerce kişiselleştirilmiş kreatifi hızla ve doğru maliyetle üretmemize olanak veren DCO teknolojisini kurarak bir dinamik banner kampanyası tasarladık. İlgi alanları cinsiyet, yaş, hamilelik ve yaşına göre çocuk sahipliğine bakarak hedeflemeler yaptık ve ilgili hedef kitleye doğru mesajı doğru ürünle gösterdik. Örneğin hamile içeriği okuyan bir anneye yeni doğan ürünlerini farklı mesajlarla gösterirken, ek gıda dönemiyle ilgili bilgi arayan bir anneye hassas dokunuş ürün özelliklerini farklı mesaj kombinasyonlarıyla gösterdik. Kampanya süresince 10 farklı hedefleme detayında 3780 farklı bannerla 3 milyon kişiye eriştik. DCO kampanyamızın banner performansı statik banner'a göre 2,5 kat daha iyi performans gösterdi. Zamandan %85 ve bütçeden %90 tasarruf ederek başarıya ulaştık. Çünkü bebekler değişir, Uni Baby yetişir.